Bu dersimizde ise bir film kaydını güncellemek için gerekli olan bir form hazırlayalım. Şimdi ilk olarak bir edit formuna, bir filmi güncellemek için gerekli olan bir forma ihtiyacımız var. Şimdi biz film listesi üzerinden bunu yapabiliriz. Tabii bu kullanıcılara göstermiş olduğumuz film listesi ayrı bir liste, örneğin yönetici sayfalar için ayrı bir tablo oluşturabilirsiniz. Tablo üzerinden tabii ki edit sayfasına gidebilirsiniz ya da gelip burayı bir basitçe bir edit butonu ekleyelim ve details'a gittiğimiz gibi aynen edit formuna gidelim. Details sayfasında normal bir model üzerinden gelen bilgileri direkt kullanıcılara göstermek için bir yapı oluşturduk. Ancak bunun tabii ki aynı karşılığı details değil. Örneğin movies slash edit slash bir. Bir numaralı bilgiyi alarak ilgili forma, hangi forma? Örneğin create formuna bu bilgileri aktarıp bir güncellemeyi sağlayabiliriz. Dolayısıyla bu dersimizde ek olarak bir form hazırlayalım. Şöyle yapmamız gereken ilk başta şöyle edit linkini ekleyelim. Nereye ekleyeceğiz bunu? Şöyle shared altındaki buradan movie C S H T M L'e gelelim. Ve bizim burada zaten bir tane şöyle details isminde bir linkimiz var. Bu linkten aşağıya doğru bir tane daha eklemek istiyorum. Primary gene olsun. Burası movies altındaki edit action metoduna gitsin ve link de gene aynı şekilde olsun. Ancak biz tabii ki tag helper'ları öğrendik. Dolayısıyla bu şekilde bir linki gelip direkt buradan şöyle A S P controller, ilgili controller hangisi? Örneğin movies controller ve buradan şöyle A S P action parametresi burada şöyle action eşittir diyerek buradan action'ı şöyle details diyebiliriz ve ekstra olarak bir I D parametresi göndermemiz gerekiyor. I D parametresini ise biz buradan şöyle A S P route bilgisi olarak göndereceğiz. Route I D parametre ismi I D olarak göndermiş oluruz. Sonuçta üçüncü parametre bizim için, hatırlarsınız ki startup içerisinde tanımlamış olduğumuz şemada üçüncü parametre bizim için I D parametresi. Dolayısıyla controller, action ve I D parametresini biz tag helper aracılığıyla gönderebiliyoruz. Bunun için de A S P route I D dediğimiz yere ise buradan model içerisinden gelen movie I D'yi direkt bu şekilde gönderebiliriz. Artık burada tanımlamış olduğumuz href kısmına da artık ihtiyacımız kalmadı. Burayı bu şekilde silelim. Aynı tag helper'ları şöyle şurası controller olacak. Burası da action olacak. Peki bunların aynılarını şuradan alalım. Bunları edit butonu içinde buraya kopyalayalım. Ve gelip buraya yapıştıralım. Movies, ancak burada details değil. Buradan şöyle edit'e gidecek. Bu şekilde href kısmına da artık ihtiyacımız yok. Peki buraya da şöyle edit diyelim. Peki gelip burada uygulamayı çalıştıralım. Peki uygulamamız çalıştı. Gelip ana sayfa ya da film listesi üzerinden fark etmez. Her bir film için bir edit butonu geldi. Buradan şöyle edit'e tıkladığımız zaman gördüğünüz gibi bir numaralı film için ilgili edit action'a gider. Bizim burada yapmamız gereken bir numaralı filmi alarak ilgili form üzerine yüklemek. Peki bu aşamada burayla artık işimiz kalmadı. Gelip buradan bir controller oluşturmamız gerekiyor. Movies controller altına gelip aynen Buradan create formunu çağırır gibi gene aynı şekilde edit formunu çağırıyor olmamız gerekiyor. Bunu bir get versiyonu, yani bize formu getirecek olan bir versiyon olması gerekiyor. Buna gelip bu şekilde edit diyelim ve bir de post versiyonu gelmesi gerekiyor. Bunu da sonra ekleyeceğiz. Şimdi buradan edit formu tabii ki nereye ekleyeceğiz? Movies altına gelip buradan şöyle bir edit formu ekleyelim. Şöyle ismi şöyle edit olacak. OK diyelim ve bu şekilde bir form olsun. Sayfa olsun ve buraya da gelip biz buradan eklemiş olduğumuz şöyle create formunu olduğu gibi buradan alacağım. Ve gelip bunu içeri direkt edit formu içerisine aktaracağım ve buradan create demek yerine gelip buradan şöyle edit movie diyelim. Ve burada farklı olarak metodu gene post olacak. Movies controller altındaki edit action metoduna gideceğiz. Dolayısıyla edit action metodu isminde bir action'a burada ihtiyacımız var. Geri burası H T T P post olacak tabii ki. Ve burası da şöyle edit, ancak burada farklı bir parametre alacak. Örneğin alacağı parametre buradan şöyle movie parametresi olmuş olsun. Peki bizim şimdi burada yapmamız gereken ilgili movie objesini sayfaya gönderiyor olmamız gerekiyor. Sonuçta biz liste üzerinden bir filmin detayına tıkladık ve o detay bilgisi için herhangi bir I D parametresine göre ilgili movie'yi repository içerisinden alacağız ve almış olduğumuz movie'yi sayfaya göndereceğiz ve sayfaya göndermiş olduğumuz model bilgilerinde ilgili kontrolleri tek tek dağıtıyor olmamız gerekiyor. Peki bunu nasıl yaparız? Geliriz buradan şöyle input'a gelelim. Buradan şöyle value bilgisi içerisine eğer bu şekilde A A değer girmiş olsak sayfa yüklendiğinde input için bu değer varsayılan değer. Yani sayfa üzerinde gördüğümüz direkt değer olacak. Dolayısıyla biz bu value içerisine alacak olduğumuz değer ilgili model içerisinden gelecek. Model sonuçta bizim için bir movie. Dolayısıyla movie nokta title dediğimizde sayfadan, controller'dan sayfaya göndermiş olduğumuz bilgi bu şekilde gelecek. Aynı şekilde diğerlerine de bunları ekleyebiliriz. Value. Ancak text area'nın bir value parametresi yok. Bunu direkt tagler arasına ekliyoruz. Buradan şöyle model nokta description dediğimizde bu bilgi buraya gelecek. Ve buradan şöyle gene value eşittir diyerek at model nokta şöyle yönetmen bilgisini alacağız. Aynı şekilde gelip bunları şöyle kopyalayalım. Bunları şöyle kopyala. Gel şuraya kopyala. Buradan şöyle image U R L bilgisi gelecek. Aynı şekilde tür bilgisi de bu şekilde sayfa üzerine gelmesi gerekiyor. Peki bizim burada yapmamız gereken artık sayfaya bir modeli göndermek. Bunu nereden göndereceğiz? Sayfa sonuçta edit olarak ilk başta get action metodu tarafından çağrılacak ve çağrıldığında sayfaya biz model gönderiyor olmamız gerekiyor. Peki bu modeli nereden alacağız? Tabii ki repository üzerinden. Repository'e baktığımızda biz I D parametresini gönder gönderdiğimizde bize bir movie objesini gönderecek olan get by I D isminde bir metodumuz var zaten. Dışarıdan bir I D parametresi gönder. İlgili liste üzerinden bu filtrelemeyi yaparak tek bir movie'yi bize geriye gönderecek. Dolayısıyla bizim burada yapmamız gereken edit formuna da bir I D parametresi gönderiyor olmamız gerekiyor. Sonuçta ilgili form çağrıldığı zaman bizim için zaten ilgili Buradan movie C S H T M L'den baktığımızda bir tane I D parametresini biz sayfaya gönderiyoruz. Bu I D parametresini burada bekliyor olmamız gerekiyor. Model binding aracılığıyla int I D diyelim. Bu bilgi bize gelsin. Ve I D'ye göre bu bilgiyi repository üzerinden alalım. Gelip buradan şöyle movies movie repository nokta get by I D'ye gelip I D parametresine gönderelim. Bu zaten bize bir movie objesini getirecek. Dolayısıyla ben gelip burada yazmış olduklarımı direkt view içerisine aktarayım. Dolayısıyla burası zaten bir movie'ye karşılık gelecek ve bu sayfaya direkt gönderilmiş olacak. O halde gelen model bilgisini sayfa üzerine bu şekilde gösterebileceğiz. Peki uygulamayı çalıştıralım. Uygulamamız çalıştı. Gelip buradan şöyle herhangi bir filmin edit butonuna tıkladığımız anda gördüğünüz gibi bir numaralı bilgiye göre I D parametresini ilgili H T T P get edit action metodu içerisinden bunu alıyoruz ve almış olduğumuz bilgiyi repository üzerinden alarak forma bu şekilde dağıtabiliriz. Ya da gelip örneğin liste üzerinden farklı bir film seçelim. Örneğin bu şekilde film seçtiğimizde gördüğünüz gibi film bilgileri kontrol üzerine bu şekilde aktarılır. Peki şimdi güncelleme işleminde yapmak istediğimiz birinci aşama tabii ki. Bu ikinci aşama ise almış olduğumuz bilgileri submit ettiğimiz anda ilgili bilgiler repository içerisine gidecek ve değişen bir bilgi varsa bu bilgileri repository üzerinden güncellemiş olacağız ve submit işlemi bittikten sonra tabii kullanıcı listeye ya da detay sayfasına direkt yönlendirebiliriz. Bunları da bir sonraki dersimizde yapalım.